Merhaba, One More Painless bantımızın deneyini nasıl yapacağını göstereceğiz e, soran arkadaşlar için. Ayakları birleştiriyoruz ve sonra da ellerini kaldırtıyoruz. E, iki parmağınızla beraber yapın diyoruz bizim tavsiyemiz. Çünkü bazı insanlar buradan böyle yapıyor, buradan böyle yapıyor. Karşı taraf diyor ki e, yok buradan bastırdım, buradan bastırdım. O yüzden iki parmağınla beraber kas grubunun üstünden aşağı doğru bastırtıyoruz. Kaldır tek ayağını. Zaten iki parmağınla bastırdığın zaman yine adam gidiyor. Şimdi bantı veriyoruz. Yani bunu tutman yeter demeniz yeterli. Bu, bu sana değsin yeter. Burada en fazla beş saniye beklemeniz yeterli. Yani bir dakika beklemenize gerek yok. Tekrardan kaldırıyoruz. Tekrardan iki parmak. Tekrardan bastırıyoruz. Zaten düşmüyor gördüğünüz gibi. Bunun gibi. Ama şöyle bir şey var. Bant yine dursun. Hani bazı adamlar şöyle yapıyor. Bant deneylerde olmuyor diyorlar. Şöyle. Kardeşim niye olmadı şimdi? Hani sen az önce buradan bastırıyordun, şimdi buradan bastırıyorsun. Bu yüzden. O yüzden böyle şeyler yapmanıza gerek yok. Teşekkürler.